Birbirine bağlı kalan hayatları ve yarım kalan aşkları anlatan gerçek bir yaşam öyküsü Zamanı Tanrı Yaşar kitabını yazarı Seyfettin Araç'tan dinledik.
Uzun bir dönem önce kaybettiğim bir arkadaşımın cenazesinde aslında roman kendi kendine geldi ve avuçlarıma kondu. Hiç beklemediğimiz bir erken ölümle başladı ve onun ölümünden sonra şunu fark ettik. Biz aslında arkadaşımızı hiç tanımıyormuşuz. Yaşadıklarını, geçmişini, aşkını, acılarını, mutluluklarını hiç bilmiyormuşuz. Sadece sıradan normal bir arkadaşımız olarak tanıyormuşuz. Hikayenin içine girdikçe Zamanı Tanrı Yaşar kendi kendine doğdu zaten. Tabii ki gerçek bir hayat hikayesi oldu ama kurguladığım, değiştirdiğim, yenilediğim bazı bölümler de oldu.
Arkadaşını kaybettikten sonra onun hayatıyla ilgili bilinmeyenlerini öğrenen yazar Seyfettin Araç, onun acılarını, yarım kalan aşklarını ve tesadüflerle örülü karşılaşmalarını harmanlayarak bir roman haline getirdi.
Uzun bir sürede yazdığım bir roman oldu tabii ki. Neredeyse iki seneyi geçti. Farklı yerlerde yazdım, farklı mekanları incelemek zorunda kaldım. Arkadaşımın ve sevdiği insanın gezdiği, gördüğü ve hikayede aslında konu olan yerleri gidip gezmek ve oraları yaşamak istedim. Bu şekilde hem uzun süreli bir roman oldu yazım süreci, hem de mekanları kurguyla beraber değiştirdiğim bir roman oldu. Zamanı Tanrı Yaşar ilk ismiyle Kefaret. Kefaret diye belirlemiştik. Fakat hem editörüm hem de romanı okuyan bazı yazar arkadaşlarımın değiştirmemi istemeleriyle ismini değiştirdik. İkinci alternatifimiz de Zamanı Tanrı Yaşar'dı. Bunun çok basit bir sebebi var aslında. Ben Mardinli bir yazarım, Doğu kökenli bir yazarım ve yazdığım hikayeleri, romanları, şiirleri genelde Doğu'yla bütünleştiren bir yazarım. İlk defa gerçek bir Türk yazıtından yola çıkarak yapmak istedik ve ilk Orhun alfabelerine gittik, yazıtlara gittik. Orada bir yazıt hoşuma gitti, çok beğendiğim bir şey oldu. Aslında romanın başından sonuna kadar Zamanı Tanrı Yaşar, insanoğlu ölmek için yaratılmış. Bunu da vermeye çalıştığımı fark ettik ve romanda da bir bölümde geçtiği için Zamanı Tanrı Yaşar romanın ismi oldu. Gerçek bir edebiyat okuyacaklar her şeyden önce. İyi bir roman okuyacaklar. Gerçekten de modern çağ edebiyatının en iyi romanlarından birini ve en iyi yapıtlarından birini okuyacaklar. Güzel bir yolculuğa çıkacaklar. Bu yolculuk düşsel bir yolculuk değil, gerçek bir yolculuk ve farklı farklı insanların değişik yol maceralarını, değişik hikayelerini okuyacaklar. İnsanların gözünden ilk defa bir okuyucu kendini görerek ve o romanın içinde kendini hissederek okuyacak.